Galatasaray ile sıklıkla anılan A Milli Takım Kaptanı Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'ye mi transfer olacak? Ali Koç ile görüştüğü öğrenilen Hakan Çalhanoğlu çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ali Koç ile görüştüğünü doğrulayan Çalhanoğlu, Türkiye'de oynamak istediği tek takımı da açıkladı. Sadece o takımın hayalini kuruyorum, Hakan Çalhanoğlu, ben milli takım kaptanıyım ve nezaket olarak Ali Bey'le görüştüm. Ben Türkiye'de tek bir takımın hayalini kuruyorum, dedi, hangi takımlı olduğum belli. Ekosports'a konuşan Çalhanoğlu, ben Galatasaraylıyım, benim hangi takımlı olduğum belli şeklinde konuştu.